أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب، فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي.
Kerem, hikmet ve merhamet sahibi Allah Subhanehu ve Teala'nın kullarına fıtraten verdiği öyle önemli hasletler, öyle güzel, değerli özellikler vardır ki insanoğlu bunlara hakkıyla sahip çıkar, layıkıyla bunlarla salih amel işlerse Allah'ın izniyle kurtuluşuna ve cennete girmesine vesile olurlar. Suizandan kaçınma, kin gütmeme ve haset etmeme bunlardandır. Aksi halde ise Allah muhafaza bunlara riayetsizlik kişinin Allah'ın azabına ve cehennem ateşine düçar olmasına sebep olur. Neden? Çünkü bu özelliklere, bu hasletlere riayet etmemek, yani suizanda bulunmak, kin gütmek ve Müslümanlara haset beslemek, haset duymak, insanlar arasında ve İslam cemaati içinde tefrikaya ve ihtilaflara sebep olurlar. Ve Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala Müslimler arasındaki ihtilafları, tefrikaları kınamıştır. Rabbimiz Ali İmran suresinin 105. ayet-i kerimesinde bu konuya dair şu ayet-i kerimeyi buyurdu. Euzu billah ve la tekunu kellezine teferraku ve ihtelefu min ba'di ma ca'ehumul beyinat. Kendilerine açık deliller geldikten sonra ayrılığa düşüp ihtilaf edenler gibi olmayın. Ve ulaike lehum azabun azim. İşte bunlar için büyük bir azap vardır. Allah bizleri tefrikaya düşüp ihtilaflar üzerinde bocalayıp duranlardan muhafaza eylesin. Rabbimiz İslam ümmetine, İslam cemaatine birlik, beraberlik nasip etsin. Tabii ki Allah Subhanehu ve Teala'nın küçüğünden büyüğüne kadar her türlü azabından yine onun merhametine ve rahmetine sığınıyoruz. Ancak başta da belirttiğimiz üzere Allah Tebareke ve Teala gönderdiği rasullerle, gönderdiği kitaplarla kurtuluşun reçetesini bizlere bildirmiştir. Elhamdülillah. Ve yine başta ifade ettiğimiz üzere fıtraten, yani yaratılışımızda Rabbimizin bizlere nasip ettiği bu güzel hasletleri korumamız, onlara göre ahlaklanmamız ve bunlarla salih ameller işlememiz biiznillah kurtuluşumuza vesile olacaktır. Bakınız bununla ilgili Allah ona rahmet etsin İmam Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde yer alan ve sahabeden Enes bin Malik'in rivayet ettiği hadisi zikredelim inşallah. Yaklaşık 10 yıl kadar Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde bulunan ve ona en yakın sahabelerden biri Enes bin Malik şunu rivayet ediyor.
Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında mescitte oturuyorduk ve Nebi aleyhisselam biraz sonra size cennet ehlinden bir adam gelecek buyurdu. Ve az sonra sakalından abdest suyu damlayan ve ayakkabılarını sol eline almış bulunan biri içeri girdi ve hepimiz gıptayla ona baktık. Ertesi gün Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam yine aynı şeyi söyledi ve dedi ki az sonra cennet ehlinden bir adam çıka gelecek. Ve biraz sonra baktığımızda aynı hal üzere yine abdest almış, sakalından abdest suyu damlar vaziyette ensardan aynı adam yine karşımıza çıktı. Üçüncü gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yine bizlere biraz sonra cennet ehlinden bir adam gelecek dediğinde yine ensardan aynı adamın içeri girdiğini gördük. Ve tabi bunun üzerine herkes merak etti. Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu zat için neden cennet ehli olduğunu söyledi ve onu daha dünyadayken neden cennetle müjdeledi? Resulullah kalkıp gittikten sonra orada bulunanlardan Abdullah İbni Amr, ki henüz genç bir sahabeydi o zamanlar, kalkıp o adamın peşine düştü ve evine kadar gitti. Ardından da o zata dedi ki ben babamla biraz çekiştim. Eğer müsaade edersen 3 gün kadar beni evinde misafir edebilir misin diye sordu. Ve tabi bunun üzerine Resulullah'ın cennetle müjdelediği sahabi tabi olur inşallah dedi. Ve bundan sonrasını Enes bin Malik Abdullah İbni Amr'ın diliyle onun ağzından anlatıyor. Abdullah İbni Amr dedi ki ben 3 gece bu adamın evinde kaldım. Tabi onu kendimce göz takibine aldım. Yani Resulullah'ın bu adamın cennet ehli olduğunu söylemesine vesile olan, buna sebep olan hangi ameli var, hangi hasleti var, bizim yapmadığımız ve onun yaptığı neleri var diye merak edip gözlemledim dedi. Ancak 3 gece adamın evinde kaldım. Fakat bu şahıs uyandığında geceleyin yatağında sağa sola dönerken sadece Allah'ı zikredip tekbir ve tehlil getiriyordu. Gece namazlarına kalktığını görmedim. Ancak sabah namazı geldiğinde kalkıyor ve birlikte sabah namazımızı kılıyorduk. Ben bu adamdan hayır ve iyilikten başka bir şey de duymadım. Ve devamla yine de bu adam ile cennet ehli olması arasında nasıl bir bağlantı var diye merak edip durdum dedi. Ve en son artık Allah Resulü'nün cennet ehli dediği kişinin evinden kalkıp gitmek üzereyken ona dedi ki ey Allah'ın kulu, benim esasen babamla ne aramda bir tartışma ne de bir çekişme var. Ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin senin hakkında 3 gün üst üste birazdan cennet ehlinden bir adam gelecek dediğini duyduk ve her değişinden sonra sen çıka geldin. Ben de vallahi bunu merak ettim ve Resulullah'ın bunu söylemesine sebep seni cennet ehli yapan amelin ya da amellerin nedir diye merak ettim. Bu yüzden gelip seninle birlikte kalmak istedim. Ancak seni cennetlik yapabilecek büyüklükte bir amel de göremedim. Acaba Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hakkında böyle konuşmasının sebebi nedir diye sordu.
Ev sahibi adam, evet vallahi gördüklerinden başka yaptığım bir şey yoktur dedi Abdullah İbni Amr'a. Ve bu konuşmanın ardından Abdullah İbni Amr ondan ayrılıp yürümeye başladı. Bir miktar yürüdükten sonra söz konusu kişi, ki inşallah birazdan ismini de zikredeceğiz, Abdullah'ı çağırarak biraz bekler misin dedi. Sana gördüklerinden başka bir amelim yok dedim. Ancak şunu iyi biliyorum ki ben hiçbir Müslümana kesinlikle kin duymam, kalbimde kin taşımam ve Allah'ın herhangi bir kuluna kendi fazlından verdiğinden dolayı hiçbir Müslimi, hiçbir mümini kıskanmam, haset etmem dedi. Onun bu sözlerini duyan Abdullah İbni Amr, Subhanallah, işte vallahi seni cennetlik yapan ve bu dereceye ulaştıran vasıfların da budur dedi. Görüldüğü üzere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin cennet ehli dediği ve cennetle müjdelediği bu şahsın en önemli vasıfları hiçbir Müslümana karşı düşmanlık, kin ve buğz barındırmaması, kalbinde kin beslememesi ve yine Allah'ın hiçbir kulunu, hiçbir mümini Allah'ın kendisine verdiği herhangi bir maldan, bir ilimden, bir güzellikten, bir ihsandan dolayı kıskanmaması, haset duymaması. Allah subhanehu ve teala gerçekten kalplerimizi kinden, hasetten, müminlere karşı suizandan korusun ve temizlesin. Allahümme amin. Nebi Aleyhisselam'ın cennet ehli dediği ve cennetle müjdelediği bu şahsın kim olduğuna dair farklı rivayetler olsa da İbni Asakir, İmam Buhari ve İmam Müslim'in sahih senediyle bu şahsın Sad bin Ebu Vakkas radıyallahu anh olduğunu bildirmiştir. Ve o da Sad bin Ebu Vakkas'ın son sözlerinin ve Abdullah İbni Amr'a söylediklerinin şunlar olduğunu aktarmıştır. Amelim bende gördüklerinden başkası değildir. Ancak müminler hakkında ne herhangi bir kötülük düşünürüm ne de onlar hakkında kötü bir şey konuşurum. Ve bunun üzerine de Abdullah İbni Amr, evet seni işte bu dereceye ulaştıran amelin budur. Fakat bunu da ben yapamam demiştir. Rabbimiz Tebareke ve Teala ümmetin en hayırlı nesli olan ashabın hayatından dersler çıkarabilmemizi, onları hakkıyla anlamamızı ve ihsan üzere onlara tabi olmamızı nasip etsin. Allah Azze ve Celle müminlere, Müslimlere karşı kalplerimizde herhangi bir haset, herhangi bir kin ve bir suizan bulundurmasın. Bu vesileyle Haşr suresinin 10. ayet-i kerimesiyle inşallah konuşmamızı sonlandırmak istiyorum. وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَ بِالْا۪يمَانِ وَلَا تَجْعَلْ ف۪ي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا رَبَّنَا اِنَّكَ رَعُوفٌ رَحِيمٌ.